İstanbul Atatürk Havalimanı'na Millet Bahçesi yapımı için iş makinelerinin girişinin olmasıyla ortam gerilmeye başlandı. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu saat on birde Atatürk Havalimanı'nda buluşma için çağrı yapmıştı. Gelen son dakika haberlere göre C H P'liler Atatürk Havalimanı içine alınmadılar. Canan Kaftancıoğlu havalimanı içine girişlerinin engellendiğini belirterek şunları söyledi. Genel Başkanımız iktidara geldiğimizde biz haksız, hukuksuz yapılmış bütün işletmeleri inceleyeceğiz, denetleyeceğiz, hak ettiklerinden bir kuruş fazlaya yapıldıysa alacağız demişti. Bunun korkusunu yaşadıkları için bir an önce İstanbul Havalimanı'nı Katarlı ve Suudi Arabistanlı işbirlikçilerine satmak istiyorlar. Ancak Katarlı ve Suudi Arabistanlı işbirlikçiler ticaretlerini düşünmezler mi? Elbette biz bu ülkeyi alırız diyorlar. Ama bizim orayı alabilmemiz için o bölgede başka havalimanı olmamalı. Atatürk Havalimanı'nı kapatmalısınız diyorlar. Millet Bahçesi yapacağız adı altında Katar'a ve Suudi Arabistan'a peşkeş çekmek için İstanbul Havalimanı'nı kapatıyorlar. Millet Bahçesi yapacağız diyerek seksen dört milyonu kandırmayı deniyorlar. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Atatürk Havalimanı'na Millet Bahçesi projesi ve tartışmalar hakkında açıklamalarda bulundu. Bakan Kurum, bir pistin acil durumlar için açık kalacağını vurgulayarak Atatürk Havalimanı'na yapacağımız Türkiye'nin en büyük Millet Bahçesi projemize devam edeceğiz. Hiçbir şekilde konut ve ticarete açmaksızın vatandaşlara açacağız, dedi. Ankara Millet Bahçemizdeyiz. Atatürk istismarı yapanlara burada başkent Millet Bahçelerini gezmelerini tavsiye ediyoruz. Bunlar korunuyor. Geleceğimize emanet edeceğimiz çocuklarımıza da aktaracağız ifadesini kullandı.